Bir yandan da tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin asıl başını ağrıtacak noktaya gelelim.
Ertan Yıldız'ın e, dün e, yine etkin pişmanlıktan yararlanmak üzere itirafçı <clears throat> olması.
Bu tutukluların içindeki en önemli isimlerden biri Ertan Yıldız'dı.
İtirafçıların sayısı hızla çoğalıyor. on altı Mayıs'ta medyaya yansıyan bir haber hem İmamoğlu hem de C H P için adeta şok etkisi yarattı. İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanlığı döneminden bu yana yanından ayırmadığı İ B B'de İştirakler Başkanı yaptığı Ertan Yıldız, uzun bir dilekçeyle itirafçı olmak üzere başvuruda bulundu.
Benim gerçekten şaşırdığım bir durum oldu bu. Ertan Yıldız, hani herkes konuşur, Ertan Yıldız konuşmaz diye düşünürdüm. Çünkü direkt olayların içerisinde Kapasite A V M'den e, rüşvet istenmesi konusunda adı geçti. Bazı ses kayıtları yayınlandı konuyla ilgili. Yine Bakırköy Belediye Başkanı Rıza Akyüz onunla ilgili olarak tutuklandı.
Ertan Yıldız kimdir? Ertan Yıldız, Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan bu yana siyaset arkadaşı, çalışma arkadaşı olan bir şahıstır.
Kesilen naylon faturalar, çakarlı araçlarla taşınan rüşvetler, Yıldız'ın itirafları İmamoğlu ve ekibinin İ B B'de nasıl bir düzen kurduklarını ve İstanbul halkını nasıl yağmaladıklarını ortaya koyar cinste.
Ertan Yıldız'ın İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına başvurarak yardımcı olmak istiyorum dediğini öğrendim ben. Yaklaşık on beş gün önce. Ve Ertan Yıldız'ın yardımcı olmak istiyorum dilekçesi üzerine Ertan Yıldız'ı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı cezaevinden getiriyor ve Ertan Yıldız etkin pişmanlığa ilişkin bazı samimi itiraflarda bulunuyor Gürkan.
Her ihaleden komisyon alan, bir ekip kuran, bu ekibin yolsuzluklarına göz yuman ve İ B B'nin tüm kaynaklarını kendisine bağlayan bir Ekrem İmamoğlu profiliyle karşı karşıyayız. Sonunda itiraf etmeyen bir tek İmamoğlu kalacak gibi çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, sonu malum.
Ertan Yıldız'ı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazandıktan sonra Ekrem İmamoğlu etkili bir göreve getirdi. Önce danışmanı yaptı, daha sonra ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraklerinin tamamının başına geçirdi. Ve çok etkili bir konuma geldi Ertan Yıldız.
E, şeyin ifadesinde de var. Ertan Yıldız'ın e, soruşturma e, takip ediliyoruz, izleniyoruz. E, dikkat edin diye daha Kasım aylarında, Kasım ayında falan talimat vermişler. Kendinize dikkat edin, etrafınıza dikkat edin falan diye.
En dikkat çekici nokta şu. Ertan Yıldız, Ekrem İmamoğlu'nun ismini doğrudan işaret ediyor. Bakın doğrudan ifadelerinde
Belki de biz ilk defa duyuyoruz tabii.
ben onu söylüyorum. Biz tabii bildiklerimizi açık kaynaklardan okuduğumuzu görüyoruz.
Tabii biz duyuyoruz. Biz. Yani evet, açık kaynaklardan.
Bugüne kadar hep Ekrem İmamoğlu'nun çalışma arkadaşları üzerinden ifadeler veriliyordu.
Tabii burada Ertan Yıldız doğrudan Ekrem İmamoğlu'nu işaret etmiş bazı para pul ilişkileriyle ilgili.
Bir iş adamı da var ya Barış.
Abi iş adamı Murat Gül İbrahimoğlu var, yani bir sürü insan var.
Yok şey öteki var ya bu çete falan dedi ya hem Beşiktaş Şişli için hem Ekrem Bey için.
Bir sürü var da hani ben burada şimdi izleyicilerimizi yormak istemiyorum.
Nurullah mıdır?
Birçoğu da iddia mahiyetinde olduğu için.
Evet.
O yüzden hani hem insanların masumiyet karinesine hem lekelenmeme
Tabii o yüzden.
Tabii tabii ona son derece dikkat ediyor.
hakkına dikkat ederek e, o yüzden çok fazla detayına girmiyorum ama tabii bu
Çok dikkat etmek lazım.
Girmeyelim de zaten.
da şimdi bir şey de söyleyeyim. Ertan Yıldız'ın ifadesi internette yayınlandı. beş milyonun üstünde insan okumuş. beş milyonun üstünde insan okumuş. Dolayısıyla artık hukukçuların deyimiyle de alenileşti. Yani gazetelere yansıdı, Twitter'a yansıdı.
Hayır, hep bütün gazetelerde var neredeyse.
Tabii tabii vesaire Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen internet sitelerinde bir kısmı yayınlandı. Tabii burada Ertan Yıldız etkin pişmanlık
Etkin pişmanlıktan faydalanmak istediği ve müracaat ettiği doğru bir kere, yani o kesin.
doğru.
Doğru demiyorum da kesin.
Tabii tabii ifadele ifade vermiş.
Onu biliyoruz. İfade metni var, o doğru. Onu
Bir
Hatırlatmak gerekir ki Ekrem İmamoğlu'nun mal beyanında yer almayan ve Sarıyer Emirgan'da bulunan elli milyon dolar değerindeki üç villa ile ilgili iddialar kamuoyunda geniş yankı uyandırmıştı. üç villayı on beş milyon lira gibi komik bir rakamla aldığı Ali Nuhoğlu var ya, o Ali Nuhoğlu'nun şirketi T M S F'ye devredildi. Milletin cebinden çalınan paralarla beslenen sanatçılar, gazeteciler, akademisyenler ve siyasetçilerse suçlarını örtmek için olsa gerek meydanlara çıkıp zıplıyorlar. Dünyanın gördüğü en ahmakça eylem olabilir bu. Gezi terörü sırasında saatlerce öylece ayakta duran adam bile daha anlamlı bir eylem biçimiydi. Bunlarda en küçük bir zeka kırıntısı dahi yok. Zıpladıkça işledikleri suçlardan arınacaklarını sanıyorlar. Oysa her zıplayışlarında meydana bavullara sığmayan dolarlar saçılıyor. Rüşvetle şişirdikleri vücutlarından yağ ve ter değil, hırsızlık ve yolsuzluk dökülüyor. Zıplayın şimdi, daha çok zıplayın. Aksırıncaya, tıksırıncaya kadar. Yediklerinizi ancak eritirsiniz.
üç yüz elli milyon borçla aldığınız İSKİ'yi bir milyar üç yüz elli milyon borca iki buçuk yılda getirdiniz. Bir tane yeni arıtma tesisi temeli mi attınız? Bir tane baraj temeli mi attınız? Bir tane yol temeli mi attınız? Bir tane kanalizasyon temeli mi attınız? Yok, yapmayın.
İnsanlardan sakladığımız, çalışma arkadaşlarımızdan sakladığımız hiçbir şey yok ki. Her şeyi hepimiz biliyoruz. Çünkü şeffafız biz, şeffaf yaşıyoruz, her şeyimizde şeffafız.
Kendini halkına emanet eden bir insan.
Kendini e, Ekrem Bey bu kadar e, şeffaf olduğu için ve biz hayatımızı ortada yaşadığımız için kendimizi, Ekrem bizi, biz Ekrem'i, halkına kendine emanet ediyor. Kendini milletine emanet ediyor.
İstanbul'un parasıyla, Türkiye'nin parasıyla, Türkiye'nin kaynaklarının aktarıldığı koca dokuz on tane bakanlığın toplam bütçesinden daha fazla bütçeye hükmeden bir belediyenin beş yıl içerisinde bu paraları bu iş adamlarına nasıl aktardığını devletin ilgili kurumları ortaya çıkarmış. Teknik takip var.
İtirafçı var, tanık var, her gün ortaya saçılan belgeler var ve bize hala diyorlar ki bu operasyon siyasi. E kardeşim, siz bu operasyonun siyasi olduğuna inanıyorsanız daha kusura bakmayın. Sizin paralarınızla çok insanı daha zengin ederler. Sizin paralarınızla daha çok İstanbul'da Boğaz'a nazır beş milyon liraya villa alırlar. Yani Türkiye bu meseleyi bütün boyutlarıyla tartışmak zorundadır. Kamuoyunun gerçekleri öğrenmek hakkı vardır. Ha günün sonunda bizim yargımız derse ki ya bu MASAK bunları söyledi, bu savcılık iddianamede bunları dile getirdi ama bak işin aslı bu. Mesela bu villayı beş milyona değil de İstanbul'da olacağı üzere yüz milyon liraya almış adam. Bunun belgesi işte bu dediğinde o zaman döner o savcılığa biz de hesap sorarız. O MASAK'a sen bu para tra- trafiğini nasıl tespit ettin diye biz de hesap soralım. Ama bunları yapmıyorsan, ortaya atılan iddialara cevap vermek yerine sen işi gargaraya getirip bu siyasi operasyondur tezinin üzerinde gezinmeye devam ediyorsan kusura bakma, beni inandıramazsın. İnananlara da ne diyeyim ben, hayırlı uğurlu olsun.
Yaşananları meşhur Rus yazar Solzhenitsyn'e atfedilen bir ifade çok güzel anlatıyor. Yalan söylediklerini biliyoruz. Yalan söylediklerini biliyorlar. Yalan söylediklerini bildiğimizi biliyorlar. Yalan söylediklerini bildiğimizi bildiklerini biliyoruz. Ama hala utanmadan, arlanmadan yalan söylüyorlar. Evet, hem belediyelere çöreklenmiş suç örgütünün mensupları hem de C H P yönetimi bile bile millete yalan söylüyor. Evet, gerçekleri bile bile milletin karşısında rol yapıyor, tiyatro oynuyorlar. Evet, yapılan hırsızlıkları bile bile insanları kandırmaya çalışıyorlar.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.